Ateşi mi?
Ateş var hayranım.
Allah Allah.
Çok ateş var hem de. Var sobayı. Ana onu bu dur. Şu arkasını koy, arkasını şey yap. Kaldı.
Alsana onu eline.
Böyle.
Bük. Tamam tamam bırak.
Evet, hoş geldiniz. Bağ evime, başımın üstüne, gönlüme hoş geldiniz. Ama siz bugün Gökhan eniştenin bahçesine hoş geldiniz. Şimdi ben isterim ki bir Gökhan eniştenin bahçesine böyle bir bakın. Şurada çiçekler şöyle.
Nereye gitti?
Ondan sonra ne çiçekleri diyor bunlara ben bilmiyorum. Hepsinden var işte.
Ay şuraya doğru.
Şöyle komşularımızın bahçesine bir bakar mısınız? O da ayrı bir güzel olmuş.
Git de bak, git de çek, git de çek. Emine'nin bahçesi mi orası?
Evet, Emine ablanın bahçesi.
Aha, git de çek bir gör.
Şurada çiçeklerimiz var. Elmas yengeyle Gökhan eniştelerin bahçesi. İşte komşuluk budur. Ne diyorlar? Komşu şey, ne ev evde pişer, komşuya da düşer.
Evet.
O hesap, o misali. Şöyle ben size göstereyim. Eniştemin sepetine gel. Eniştemin sepetine gel.
Vurmaz vurmaz maşallah.
Eniştemin sepetine gel. Bu ne ağacı arkadaşlar?
Ceviz.
Ceviz ağacı. Böyle. Ama soğanlarımız kurumuş. Ben size söyleyeyim.
Zamanı geldi sarımsak bundan.
He.
Maşallah demek lazım değil mi?
Evet.
Maşallah. Karanfillere maşallah, sübhanallah.
Biz Sinoplu olduğumuz için cevizde ceviz derler.
Hayır, ceviz değil.
Ceviz.
Ceviz neymiş?
He. Kulakları çınlasın köydeki amcalarımız, yengelerimiz, teyzelerimiz, dayılarımız, akranlarımız.
Yer yer değişiyor.
Buyurun bahçeye bakın.
Burası Gökhan'ın bahçesi öyle mi?
Bunlar yaprak, kışın da yenir. Ne yaprağıydı lan?
Kulurabi onlar.
Aa, kuluk abi mi bunlar?
Tabii kökü yeniyor.
Kız anne bunun yaprağı yenmiyor mu?
Yeniyor şimdi buzlu olursa.
Evet. Bence de. Şunları ben biliyorum. Bunlar kabak. O kadarını biliyorum.
Salatalık onu ne kadar.
<laughs>
Kabak.
Evet.
Çek kabakları da dökmüş.
Domateslerimize buyurun. Bakın.
Maşallah da. Maşallah.
Maşallah.
Bakanlar maşallah desin.
Filemize de lütfen kuşlarımız yemesin. Filelerimiz de var. Şurası biber.
Anahtar verim abi banyo yap.
Ay bir güzel oluyor ki bu biberler, inanın. Gerçekten ayrı güzel olur. Şöyle ben size şu biberleri çekeyim. Şurası. Şu köşede de elma ağacımız var ama daha o kadar budaklanıp şey olmadı tabi. Büyümedi. Şöyle. Fasulyelerimiz yavaş yavaş. Şunun güzelliğine baksana bir. Sen nasıl güzel. Şöyle bakın. İnşallah. Allah inşallah güle güle yedirmeyi nasip etsin. Şöyle.
Ha?
Düzenli yapmadı teyze.
Çiçek onu çiçek mi?
Yok, ev şirketi yapmadı. Ama düzgün düzenli yapmadı.
Düzene bakın eniştem sadece kendi bahçesine böyle düzen veriyor.
Elmas ne geçer?
Bizim bahçeye bu düzenden veremedik.
Yenge arada hep öyle olacak diye bir kaydı yok. Arada olur.
Ne yapacağız?
Alırım o kadar ben. Kal dedi.
Bu eniştemi ne
Ne alacağım?
Lahana istersen.
yapacağız biz?
Nereye dikeceğim lahane?
İstersin sen.
Ne yapacağım ben lahane?
Yaprak da var, fide de var.
Yaprağı ne yapacağım ben? Ne istiyorum ben hani? Lahana mı istiyorsun?
Ya kötü olmuş değil elmas yenge.
Ya yok be, ne olacak? Bir şey olmaz.
İyi.
Hep öyle olmaz yenge, o arada olur.
Bir de böyle çiçeklerin şu güzelliğine de bakın.
Bize zaten yaprağı lazım onun, yaprağını. Yaprağı 3-5 kere yaprak aldım zaten gidecek onlar.
Çıkmıyor. Bağlamışlar.
Bahar yok. Niye böyle oluyor ben bilmiyorum.
Hepsi öyle olmaz yenge.
Ben bilmiyorum. Oluyor öyle işte.
Burak'tan mı oluyor?
Herkes kendi yoluna.
Taktım sepeti koluma.
Bir mesaj bu.
Ben gidiyorum bahçe yoluma. Yağıyor ha.
Çiçeklere bakın. Elmas yenge.
Yağmayınca olur işte bir ara bırak.
Evet.
Şu çiçeğin güzelliği ne? Sen nasıl güzel? Sen nasıl güzel? Baksana, bu ne çiçeği? Kim verdi bu çiçeği size?
Dikmiş enişte.
Hangi çiçeği? Şey onu Yasemin.
Bilmem.
Ben güzelden anlarım.
Ayçiçeği bunu geçen.
Yasemin onu almış dikmiş dedi.
Abi buna da ayçiçeği var.
O birkaç tane vardı ama bir o kalmış.
Ha, bu da ayçiçekmiş.
Ya orayla o sırayla.
Oo. Ne diyorlardı buna? Ne diyor?
Güne bakan.
Güne bakan.
Hayır.
Güne bakan.
Ay deniyorlar ya.
Çiğdem.
Çiğdem, çiğdem.
Çiğdem çiçeği.
Ha.
İzmirliler diyor Çiğdem.
Evet, doğru. Bakın şurada da elimizi yıkamak için şöyle bir bidonumuz var.
Kızlar bize yetişir, gelin hadi biz yavaş yavaş gidelim.
Çaydanlığımız her daim buradadır. Türklerin çünkü vazgeçilmezi.
Değil mi?
Ayşe bizim tel, ablamın teli bizde kalmış. Anne hırkanı al.
Sen sabahçı değilsin değil mi yani?
Ben sabahçıyım, gececiyim, sabahçıyım, her şeyim var.
Tamam o zaman uğraşma. Dursun seviyen dursun.
Ben gece, sabah, gündüz her yerde daima.
Her yerde var. Dursun gel kızım şuraya geç.
Haydi gülüm.
Bahçesi burada. Emine komşumun bahçesi. Çok iyi birisi. Allah razı olsun. Küçük biberlerini de çeken oraya bahçesine. Çileklerini.
İzin geldi. Çattı. Tık tık yaptı. Ne yapıyorsunuz? İzini. İzinciler gidecek. Cuma'ya gidiyor, başlıyor izinciler. Teker teker gidiyor. Herkese güle güle gidip gelmeyi nasip etsin. Ayaklarına taş değmesin. İnşallah.
Hayırlı mübarek şekilde ümmeti Muhammed'e hayırlı yolculuklar olsun. Gidiş ve gelişlerini.
Amin.
Rahmetli anneannem derdi ki, benim annem derdi ki, böyle saçlarımızı örerdi okula giderken. Böyle hakiki zeytinyağının içine limon sıkardı. Ondan sonra güzelce böyle darardı. Elleri de böyle çok yumuşaktı. Böyle sakin sakin böyle darardı. Ondan sonra saçları örerdi ama o bir böyle örerdi, bir böyle örerdi, bir böyle yapardı. Yani böyle geçiriyordu birbirine saçları, buraya topluyordu.
Hı.
Ondan sonra bazen de böyle yapıyordu. Bazen de buradan aşağı yapıyordu böyle iki tane. Ama her böyle saçı ördüğünde rahmetlik böyle yapardı. Saç aşağı saç yukarı, ayda yılda bir kulaç derdi. Böyle yapardı.
Bir de şey götürüm, domates şeysi. Bu biber salçası. Bu Antep biberi. Bu da domates salçasıyla biber salçası karışık. Bu da Türkiye'den geldi acı biber salçası. Bu da yazdan yaptığımız melemen. Ondan sonra tuzunu koyacağım. Dur şimdi. Tuz bu da. Bu da tuz ot. Bu da yemeklere tat veriyor. Tuz ot bu da. Bu da toz biber. Yazdan yaptığımız domates çok işe yarıyor bak melemenler. Böyle buna katıyoruz. Ondan sonra salça, domates salçası, biber salçası, nane katacağım şimdi bir de. Dur. Bu da nanemiz benim kendi bahçemden. Bak çekiyor, çeker o. Biraz daha duracak. Bu üzüm yaprağı. Tuzlu tuzlu, onun için suya bastım. Tuzunu aldı su biraz. Saracağız şimdi.
İmecileri toplandı.
Hı, sarma yapıyoruz.
İmecilik yapıyoruz.
Mecbur.
Sarma sarılıyor.
Ya sen de seyirmediysin kızım.
Evet.
İyi. Sen bize komutanlık yap başımızda.
Sizin elinize daha güzel yakışıyor.
Teşekkür ederim.
Teyze sen normalde sarma sarmayı hiç sevmezsin.
Artık alıştım.
Ne var ki alışacak?
Bismillahirrahmanirrahim.
Alışmak zorundayım.
Bilmeyeyim. Gülü her zaman sar bu sarma.
Alışmak zorundasın.
Evet. Çoluğum çocuğum var değil mi? Benim fikirlerim hep artık değişti. Ben teşekkür ediyorum Gülsün, Gülşen. Bugün bana Türkiye'ye gidemedim ama Sinop'a gitmiş kadar oldum.
Niye, ne yaptık ki sana?
Evet. Şeye beni götürdünüz. Tarlaya gittik.
Korkman iyi oldu.
Korkmam ben Allah'tan başkasından. İlahi de diyor ki doğru söyle.
Doğru söyle. Doğruyu söyleyen dokuz köyden kovulur, biliyordun değil mi?
Doğru kovulmaz gülüm.
Hı hı.
Sen doğruyu bildin.
Ben görürüm yarın sizi.
O ne demek? Burayı tarlası görünce çocukluğum aklıma geldi.
İster istemez geliyor.
Ama çok güzel abla. Siz hemen yürüdünüz, siz gelmediniz.
Ama siz de bitirmeysiz ki uzadı uzadı uzattınız.
Ama ayrılamadım. Psikolojime yani iyi geldi.
Olabilir de.
Sen bunu yolda mı yiyecekler giderken?
Öyle dedik, sarı var ama Türkiye'ne.
Afiyet olsun inşallah.
İnşallah güle güle gider gelirler.
İnşallah. Tüm yolcularımıza Rabbim yollarını açık eylesin.
İnşallah.
Gidiş gelişlerine hayırlı mübarek eylesin. Üzüm yaprakları taze.
İşte biraz narin.
Küçük daha yeni taze.
O kökleri bile hemen eriye kalıyor.
Evet. Ben size ayırıvereyim.
<laughs> Sarmadan kaçıyor.
Niye kaçıyor?
Çünkü benim kolum ağrıyor.
Teyze senin alışman lazım ya.
Kortizon.
Yok yok, öyle bir şey, öyle bir dava yok.
Nasıl yani?
Alışman lazım.
Niye alışmadın bu yaşa?
Ablam sarıyor ya. Ben üzüm sarıyorum. Sıkıntı yok ama benim kolum çok ağrıyor o zaman.
Sen ayrı ol bize yeter.
Evet.
Sarmamızı sardık işte. Güzel oldu. Yolcular için, yola gidenler için, izinciler için. Afiyetle yesinler güle güle. Güle güle gidip güle güle gelsinler.
Düşen bunları yerleştireceğim ben. Hangisine yerleştirelim bunları?
Daha
Ver onu şuna koy.
Bence o taşar ona koymayalım.
Bu dolmamızın, sarmamızın, dolma değil, sarmamızın pişmiş hali. Tuzunu, suyunu tam güzelce çekmiş şöyle. Hepsi de böyle lifil lifil, tiril tiril, tek tek böyle.
Allah'ın koydu.
Gösterelim. Tek tek böyle. Ben sıkı sıkı severim. Şöyle gösterelim.
Öyle canım. Man muss an alles denken.
Vallahi.
Ama pasaportlarınızı aldınız mı? En önemlisi.
Pasaport çantanız nerede? Göz önüne koyma giderken. Çalıyorlarmış. Uyurken pasaport çantanızın üstüne uyuyor ben.
Ne? Bunu sen getirdin koydun buraya. Yani senin şeyin.
Güle güle gelin. Güle su alırız. Güle güle gidip güle güle gelin.
Evet sağ salim.
Tamam dökerim birisi de sen döke. Kerem dökecek. Gel al.
Kerem dökecek.
Kerem alsın.
Yaşadı annem.
Neler dizlerim üstüne gittim. Sen de Canibe aksini aksini söyleme.
Annem neler yaşadı?
O sinirleniyor yolda şimdi.
Mama wurde sogar angepinkelt von Kerem.
Hadi bunu alma, bunu atma çocuğu.
Hadi millet görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Tamam. Güle güle gidin. Yolunuz açık olsun hadi.